Topu döndürdüler. Vurur mu lan? Ah be. Yarasalar bırakalım hemen. Madenci yarasalar yapalım. Vurur mu yarasalar? Hemen bir oklar atalım buraya. Evrimli cehennem ejderhamızı bırakalım. Bir tane de mega şövalye bırakacağım oraya. Şöyle bir top. Şöyle bir oklar. Yarasalar pardon. Bir de oklar bırakacağım. Oklar çok güzel oturdu. Cehennem ejderhasına bakın nasıl çalışıyor. Hepsini eritti orada. Bir domuz binicisi bitti maç. Cehennem ejderhası inanılmaz çalıştı. Şu hasara bak. Güzel.